Şahin bir yerde dalaşıyor. Şahin burada dalaşıyor, öbürü burada dalaşıyor. Manyak ya. Bak hele. Bunu aralayamayız. Şahin yine boyundan büyük dalaşlara giriyor. Şahin'le şu bizim Tiger dalaşmadan duramıyor. Bak hele. 2'ye 1'e. 2'ye 1. Bak şimdi Şahin 5 aylık. Şunlar 1,5 yaşlı. Eş. Şu 1,5 yaşında, boynuza bak. Belki daha fazladır lan bu. Bu da bizim Şahin. Yürü yiğidim. Yiğidim, sen niye bizimkilerden ayrıldın yiğidim? Yürü. Bunlar bizimkiler değil. Bizim Tiger karşıda rakipleri gördü. Onlara bileniyor. Dün iyi kavga etti. Gözü yaralandı biraz. İlla kavga edecek yani. Kavgaya gidecek illa. Yanındaki annesi. Geç oğlum geç. Sende boynuz yok. Sende boynuz yok, yaralıyorlar. Feci bileniyor ya. Yürüyün gidin lan şuradan. İşe yaramazlar. Geç.
Ha. Bizimkinin boynuzu yok. Dezavantajlı. Şunları sopalayayım da ayırayım ya. Manyak mıdır nedir? Heş! Heş! Bak gözünü çıkartacak. Şahin de dalıyor ona ha. Küçük damat, sen sakin ol. Ayırdım. Ayırdım küçük damat. Geç. Geç geç, tamam, sakin ol yiğidim, sakin ol, geç. Tamam, sakin ol hadi. Boynuz yok ya bunlarda, onun için dezavantajlar. Geç. Geç geç. Sakin ol yiğidim. Tamam baba tamam. Hadi geç.